Dikkat! Reflü hastaları Ramazan'da nelere dikkat etmeli? Kabızlık yaşamamak için nasıl beslenilmeli? Profesör Doktor Kadir Demir canlı yayında anlatacak.
Bu geçirgenlik artınca acaba şiddetli oluyor.
Peygamber Efendimizin evinden çok özel görüntüler ve Peygamber Efendimizin eşyalarının bilinmeyenleri tarihçi Kadir Koç canlı yayında anlatacak. Eyüp Sultan Camii'nin bilinmeyenleri Demet Akalın'ı nasıl derinden etkiledi?
Eyüp Sultan El Ensari Hazretleri'nin türbesi içeride.
Osmanlı padişahları Eyüp Sultan'da nasıl ibadet ediyordu?
Hocam yani yıllarca gidip geliyoruz buraya, dua ediyoruz, kurban kesiyoruz ama siz anlatırken tüylerim diken diken oluyor.
Özel bir yolculuğa davetlisiniz. Demet ve Alişan'la Sabah Sabah ekibi Ramazan ayında ihtiyaç sahipleriyle buluşuyor.
Ay oğlum kurban olayım ellerine.
Bak.
Allah sizden bin kere razı olsun.
Amin amin.
Yardımlaşmanın önemini hatırlatan bu özel anları sakın kaçırmayın. Yarın Demet ve Alişan'la Sabah Sabah'ta.